Bugün yepyeni bir Hunger Games videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün PE Hypixel serverındayız ve Kerem Baba geri döndü. Evet arkadaşlar, ben geri döndüm. Telefonum yaptırıldı. 15 saniye kaldı. Hypixel'de oynuyoruz. Neden Hypixel'de lag yok? Hem de Hypixel serverını ben LBSG'ye göre, Lifeboat'a göre daha çok beğeniyorum. Bir de en sonunda chestler yenilendi mi? Valla baba oluyor chestler. Iron set mi istersin? Diamond kılıç mı istersin? Ne istersin var. Bu arada burada da ok atabiliyoruz ama yayı alamadık. Nedense akşam. Abi neden akşam? What the fuck? Bu map'i de biliyorum az çok. Uzun süredir oynuyorum Hypixel'i. Zaten bu habercisi. Bu arada burada eski günlerimi hatırlıyorum Minecraft'ta. Çünkü yemek yedim mi canım hemen fulleniyor. Gece gece de hiçbir şey göremiyorum ki. Şuradaki chest mi? Bu ne oğlum? Saat kaç lan? 2. Bu arada Sakarya'da okullar tatil, büyük ihtimal oralarda tatildir. Evet, kılıçımızı bulduk. Şimdi adamlara artistik yapabiliriz. Gece olması kötü oldu ha. Arkadaşlar 20 aboneye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim. Facecam'li video gelebilir. Bugün okul tatili olduğu için ve ben geri döndüğüm için kanala bir sürü video geliyor. Bir sürü video gelecek. Evet, okları alalım. Yemekler de çok önemli. Gece olması harbiden çok kötü oldu. Şimşek çaktı, birisi öldü. Taş balta olsun. Kullanacağız. Tahta kılıç var. Bu arada yorumlara yazarsanız tahta kılıç mı taş kılıç mı? Ay, taş balta mı? Taş balta mı tahta kılıç mı? Onu da gerçekten öğrenmek istiyorum. Ona göre Hypixel'de oynadığım için. Neden hep tüm okları alıyorum? Katniss. Katniss, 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 Katniss. Katniss'ları çekeceğim adama. O Iron seti çekmiş lan adamlar. Galiba chestler bir kere daha yenilendi bakın. Katniss. Acaba Katniss olacak mı bölüm? İleride bakacağız.
Abi hiçbir şey göremiyorum vallahi. Heh, gel buraya yavrum. Nereye kaçaysın? Yok artık. Bir tane daha vurduk. K K K K K K. Ananın çocuğu ya kaçtı. Katniss. Katniss'a taktım. Kanalın Katniss'a. Belki de bu bölümde. Belki de bir dahaki bölümlerde. Gel lan abi. Hep yüklenmiyor. Lag. İnternet. Abi. Arkadaşlar video kısa olmuş olabilir ama like ve yorum atarsanız beni sevindirirsiniz. Videolara hiç yorum gelmiyor neredeyse ama like'lardan mutluyum. Like atıyorsunuz. Evet arkadaşlar, belki de hemen bu videoyu atacağım hemen. Bu videoya ne bundan sonra bir tane daha video atacağım. Ne videosu istediğinizi yazarsınız. Sevinirim. Bir de Gangstar Vegas serisine başlamak istiyorum. Siz de isterseniz başlayacağım. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Gangstar Vegas istiyor musunuz? Onun hakkında da yorum yaparsanız çok sevinirim. Yorum gelsin, yorum istiyorum. Hadi bay bay, görüşürüz. Videoya yorum ve like atmayı unutmayın.